Ay, odayı da dağıttım. Annem odanın halini görünce çok kızacak. Of ya. Neyse. Kızım, orada mısın? Anne müsait değilim. Müsait değilim ben. Sen gidebilirsin. Kızım, içeri giriyorum bak. Yok yok. Ah, ne oldu bu kız? Kızım, odayı çabuk topluyorsun. Markete gidip geliyorum. Geldiğim zaman oda toplu olacak. Hatta bütün ev toplu olacak. Anlaştık mı? Ay, anlaştık anne. Neyse, ablamları çağırırım ben de. <clears throat> Ben gidiyorum. Geldiğimde toplu olsun oda. Abla. Abi. Ne oldu kardeşim? Odaya toplamana yardım edemem. Gidiyorum ben. Ama abla lütfen. Buldum. Kedi bakışı. Ah tamam. Hadi şunları toplayalım hemen. Bu da. Ah, sonunda bitti. Yok yok, bitmedi. Daha alt kat var ya. Of. Şimdi oturma odasını da toplayacağım. Mutfağı annem toplamıştır zaten. Çünkü en son gördüğümde topluyordu. İyi tamam, hadi aşağı inelim. Oh. Annemin bunu yerinde görmesi gerek. Of. Neyse ki burası az. Geldim abla, geldim. Neyse. Abla, ilacın burada ne işi var acaba? Öf, babamın ilacı bu. Babamın ilacının yeri burasıydı. Nereye gidiyorum ben ya? Öf. Hemen koyalım. Tamam. Bir tek şu resim kaldı. Onu da sen al abla. Ben gidiyorum. Tamam ablacığım. Neyse. Şunu şuradan hemen alayım. Babamın ilacı.
Tamam. Şimdi gidebilirim sanırım. Bakalım evi toplamışlar mı? İyi. Yukarıya çıkıp bakayım bir. <laughs> Yorgunluktan uyuyakalmışlar. Neyse şuraya bakayım. Burada bir şey bırakmışlar. Kızlar çabuk uyanın. Kızlar. Uyan. Sen de uyan bakayım. Ay ay ay. Anne neden her zaman beni düşürmeyi buluyorsun? Neden ablam değil? İstiyorsan şu minişini önce oradan kaldır da sonra konuş. Ne oluyor ya anne? <clears throat> Evet anne nasıl olmuş? Beraber topladık. Neyse ben gideyim. Çabuk o minişi oradan al bakalım. Şunu kaldırayım. Aa, ben bunu arıyordum kaç gündür. Tabii ararsın kızım. Dağınık bırakmışsın. Hadi gidip oyuncak sepetine koy. Tamam anne. Tamam. Anne çok canım sıkılıyor ya. Kızım karantinaya alışman gerekiyor. Heh, anne geldin mi? Geldim oğlum geldim. Sen ders çalışıyordun değil mi odada? Evet anne ders çalışıyordum. Tamam o zaman bir tanem sen gidip ders çalışmana devam edebilirsin. Tamam anne. İyi madem 9 puan vereyim. Ondan kırdım puanı. Anne aşağı kata da baktın değil mi? Evet kızım her şey yerli yerindeydi ve çok güzel toplamışsınız. Bu başarından dolayı kızım bak sana miniş aldım, hem de balık miniş. Aa miniş. Anne çok teşekkür ederim. Neyse şunu atayım oyuncak kutuma. Çok fazla minişim oldu. Çok teşekkür ederim anne. Bir şey değil kızım. Hadi bay bay. Bay bay. Çok da geç oldu. Ben de gidip dişlerimi fırçalamıştım zaten. Yatayım hemen.